Hindistan'ın batı kıyısında, Arap Denizi'nin dalgalarıyla çevrili, enerjisi hiç bitmeyen bir şehir. Mumbai, eski adıyla Bombay. Bu şehir, ülkenin kalbi, Hindistan'ın ticaret, sanat ve sinema merkezi. Mumbai, birbirine köprülerle bağlanmış 7 küçük adadan oluşur. Sabahları güneş denizin üzerinden yükselirken gökdelenlerin camlarına vurur. Sokaklarda ise hayat çoktan başlamıştır. Renkli pazarlar, sesli tren istasyonları, tütsü kokuları ve korna sesleriyle Mumbai, ilk bakışta bir kaos gibi görünür ama içinde büyüleyici bir düzen barındırır. Hindistan'ın en kalabalık şehri olmasına rağmen, her köşesinde bir hikaye, bir dua, bir umut vardır. Bir yanda modern gökdelenler, diğer yanda yüzyıllık tapınaklar ve kolonyal binalar yan yana durur. Mumbai, geçmişle bugünün, fakirlikle zenginliğin, gelenekle modernliğin aynı sokakta buluştuğu bir dünya. Mumbai'nin hikayesi, yüzyıllar önceye, denizin ortasındaki küçük balıkçı köylerine kadar uzanır. Portekizliler 1500'lü yıllarda bu adaları Bombayim olarak adlandırmış, ardından İngilizler ele geçirip ismini Bombay yapmış. Kolonyal dönem boyunca şehir, ticaretin ve gemi taşımacılığın merkezi haline geldi. 1900'lü yıllarda Bombay, bağımsızlık hareketlerinin kalbinde yer aldı. Bağımsız Hindistan kurulduğunda ise şehir sadece adını değil, ruhunu da değiştirdi. Artık adı Mumbai'ydi. Halkın dilinden, halkın kimliğinden gelen bir isim. Bugün Mumbai, eski kolonyal binalar ile modern gökdelenlerin yan yana durduğu bir mozaiktir. Gate of India kemeri, Victoria Terminal İstasyonu ve eski İngiliz binaları hala şehrin tarihini fısıldar. Ama aynı zamanda Bollywood'un kalbi, sanatın, dansın ve renklerin şehridir. Mumbai'de geziye başlamak için en doğru yer, şehrin kalbindeki Gate of India. Arap Denizi'ne bakan bu görkemli taş kemer, İngiliz döneminde inşa edilmiş ama bugün özgürlüğün simgesi haline gelmiş. Güneş batarken buradan denize yansıyan ışıklar şehrin ruhunu anlatır. Kalabalık ama huzurlu, gürültülü ama büyüleyici. Hemen yanında yer alan Taj Mahal Palace Hotel, Bombay'ın geçmişini zarafetle taşır. Kırmızı kubbeleriyle deniz kıyısında yükselen bu otel, sadece konaklama yeri değil, şehrin hafızası gibidir. Biraz ilerleyince Colaba bölgesine varırsın. Sokak satıcıları, küçük kafeler, antika dükkanları ve baharat kokuları arasında dolaşmak burada bir gelenektir. Colaba Causeway Caddesi, hem alışveriş hem de şehir insanlarını tanımak için mükemmel bir yerdir. Şehrin modern yüzünü görmek istersen, Marine Drive boyunca yürümelisin. Yerel halk buraya Kraliçenin Kolyesi der. Çünkü gece olunca yolun kıvrımı boyunca dizilen ışıklar inci taneleri gibi parlar. Akşamüstü burada oturmak, rüzgarın sesine karışan şehir uğultusunu dinlemek Mumbai'nin en güzel anlarından biridir. Kültürle dolu bir keşif yapmak istersen, denizin karşısında yer alan Elephanta Mağaraları seni bekler. Küçük bir tekneyle yaklaşık bir saatlik yolculukla ulaşılan bu ada, antik döneme ait taş oymalarıyla ünlüdür.
Buradaki dev Shiva heykeli, binlerce yıl öncesinden bugüne ulaşan bir inanç mirası gibidir. Sessizlik içinde gezerken, taşlara kazınmış o detayların gücünü hissedersin. Mumbai'nin sanatı ve enerjisi her yerde ama en çok da Bollywood'da hissedilir. Bu şehir, dünyanın en büyük film endüstrisinin kalbidir. Her yıl yüzlerce film burada çekilir. Yüz binlerce hayal bu sokaklarda başlar. Film stüdyolarında yapılan turlara katılırsan, ışıkların arkasındaki büyüyü yakından görebilirsin. Biraz huzur ararsan şehrin karmaşasından uzaklaş, Sanjay Gandhi Ulusal Parkı'na git. Burası tropik bir ormanın içinde kurulmuş dev bir yeşil alandır. Yürüyüş yollarında maymunlar, geyikler ve kuş sesleri eşliğinde dolaşmak, Mumbai'nin doğayla olan gizli bağını gösterir. Parkın içinde yer alan Kanheri Mağaraları, 2000 yıllık Budist tapınaklarıyla sessiz bir zaman yolculuğu sunar. Sanat ve tarih sevenler için Chhatrapati Shivaji Terminus, mutlaka görülmesi gereken bir yer. İngiliz döneminden kalma bu tren istasyonu, Victoria tarzı mimarisiyle UNESCO Dünya Mirası listesindedir. İçeri girdiğinde tavanlardaki oymalar, renkli vitraylar ve gotik detaylar seni büyüler. Her gün yüz binlerce insan buradan geçer ama o tarihi atmosfer asla kaybolmaz. Son olarak gün batımını izlemek için Bandra Bandstand ya da Juhu plajına git. Denizin üstüne düşen turuncu ışıklar, rüzgarda uçuşan uçurtmalar ve sokak yemeklerinin kokusu. İşte Mumbai tam o anda kendini anlatır. Bu şehir hem zenginliğin hem mütevazılığın, hem inancın hem eğlencenin buluştuğu yerdir. Mumbai, Hindistan'ın ekonomik kalbidir. Yaklaşık 20 milyon insanın yaşadığı bu şehir, ülkenin en kalabalık ve en hareketli yeridir. Her sabah milyonlarca insan aynı ritimle işe, okula, pazara ya da film stüdyolarına gider. Tren istasyonları dolup taşar, sokaklar ses ve renk içinde canlanır. Burası Hindistan'ın finans merkezidir. Ülkenin en büyük bankaları, televizyon kanalları ve şirketleri burada bulunur. Dünya ünlü Bombay Menkul Kıymetler Borsası da şehrin kalbinde yer alır. Ama Mumbai'yi özel yapan sadece paranın gücü değildir. Burada fakirlik, zenginlik, sanat ve ticaret aynı sokakta yan yanadır. Gökyüzüne uzanan binaların gölgesinde, küçük atölyelerde çalışan binlerce insan bu şehri ayakta tutar. Mumbai'de ulaşım, şehrin temposu kadar hızlı ve renkli. Her gün milyonlarca insan trene, otobüse, tuktuka ya da deniz taksisine biner. Burası Hindistan'ın en büyük toplu taşıma ağına sahip şehirlerinden biridir. Yerel trenler, Mumbai'nin can damarı gibidir. Sabah ve akşam saatlerinde kalabalık olsa da, şehirdeki en hızlı ulaşım yoludur. Trenle yolculuk etmek, Mumbai'nin gerçek yüzünü görmek demektir.
Müzisyenler, satıcılar, öğrenciler, herkes aynı vagonda. Kısa mesafelerde tuktuklar ve taksiler oldukça pratiktir. Sürücüler genelde enerjik, konuşkan ve şehrin her sokağını avuçlarının içi gibi bilir. Yine de pazarlık yapmayı unutma, Mumbai'de bu da bir gelenektir. Denize yakın bölgelerde feribotlar ve deniz taksileri kullanılır. Özellikle Gateway of India çevresinden kalkan tekneler, şehri farklı bir açıdan görmeni sağlar. Ve yürümek. Bazı bölgelerde, özellikle Marine Drive ve Colaba çevresinde, en iyi ulaşım şekli hala budur. Çünkü Mumbai'de yürürken sadece bir yerden bir yere gitmezsin, şehrin kalp atışını hissedersin. Mumbai'de konaklama seçenekleri şehrin ruhu kadar çeşitlidir. Deniz kenarındaki lüks oteller, özellikle Marine Drive ve Colaba çevresinde, şehrin ışıltılı yüzünü yansıtır. Taj Mahal Palace Hotel, tarih kokan zarafetiyle bu deneyimin en unutulmaz adresidir. Daha yerel bir atmosfer ararsan, Bandra ve Andheri bölgelerinde küçük butik oteller, konuk evleri ve sanat dolu kafeler seni bekler. Bu semtlerde kalmak, Mumbai'nin genç ve yaratıcı enerjisini hissettirir. Yemek içme kısmı ise tam bir renk şölenidir. Mumbai sokakları, dünyanın en çeşitli lezzetlerinden biri olan Hint mutfağını keşfetmek için adeta bir açık büfe gibidir. Köşe başlarında kızartılan vada pav, baharatlı patatesli sandviç, sokaklarda satılan panipuri ve mis kokulu masala çayı mutlaka tadılmalı. Akşamları deniz kenarında oturup taze deniz ürünleri yemek, şehrin karmaşası içinde huzur bulmanın en lezzetli yoludur. Mumbai'de her tabakta biraz baharat, biraz sıcaklık, biraz da hikaye vardır. Mumbai'ye gitmeden önce bilmen gereken en önemli şey, bu şehrin seni her anlamda şaşırtacağıdır. İlk başta kalabalık, sesli ve karmaşık görünür. Ama birkaç gün içinde o ritme sen de uyum sağlarsın. Ziyaret için en uygun dönem Kasım ile Şubat ayları arasıdır. Bu aylarda hava sıcak ama nemsizdir. Şehir daha keyifli bir tempoya bürünür. Yanına rahat ayakkabılar, hafif kıyafetler ve bolca merak ALV. Çünkü Mumbai, planla değil kalple gezilen bir şehirdir. Bir sokağa girersin, hiç beklemediğin bir tapınakla karşılaşırsın. Bir pazara uğrarsın, rengarenk baharatların kokusu seni sarar. Ve gün batımında Marine Drive'a git. Dalga sesleriyle karışan şehir uğultusunu dinlerken, Mumbai'nin seni nasıl yavaşça içine çektiğini fark edersin. Burası sadece bir şehir değil, yaşamın tüm renklerinin buluştuğu bir sahne. Mumbai, her ruhu değiştirir. Ve oradan ayrılırken içinden hep aynı cümle geçer. Evet, gerçekten gitmeye değer.